Size merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça basit olan bu güzel minik sürprizli anahtarlık e, yapımını sizlerle paylaşacağım. Şöyle yapalım. Evet, ikiye ayrılıyor ve içine şöyle cüzdan almadığınız zaman gerçekten gizli bir bölme oluyor. Parayı iyice katlayıp koyacağız biraz sonra. Evet, katlayınca sığacak. Biraz daha büyük örerseniz daha büyük bir cüzdan elde etmiş olacaksınız. Yapımı oldukça basit olan bu modelin e, bu model için gerekli olan sadece ip ve tığ. Şöyle iplerimiz var, pamuklu koton ipler. Evet ve sıfır numara tığ kullanacağım. Hazırsanız hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Evet, şöyle yakından da gördüğümüz gibi bir tane beyaz parçadan, bir de sarı parçadan, yani iki adet öreceğiz aynı parçalardan. Şöyle ben beyazını ördüm. Hemen pembe ile devam edeceğim. Yani aynısından bir tane de pembe öreceğim. Şöyle yakından bakalım. Bakın bu da kadife iple ördüğüm minik bir terlik cüzdan. Anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Çanta süsü olarak da içine çok rahat. Tabii ki aynı sayılarla ördüm. Bozuk para da sığıyor. Kağıt para da sığıyor. Çok gizli güzel bir cüzdan. Evet, şimdi hemen devam edelim. Şu parçanın aynısından öreceğiz. Pardon. Şöyle açımı ayarlayayım. Evet. <clears throat> Zincirimi şu zincir çekerek başlayacağız. Bir tane sabitleme zinciri ve devam ediyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve de on bir. on bir tane zincir çektim. Hemen şöyle dönüyorum. Aynı ilmek içine iki tane sık iğne ördüm. Yan yana şöyle örmeye devam ediyoruz tabii ki. bir, iki, üç, dört, dört tane sık iğne ördüm. Tığıma ipimi alıyorum. Yandaki ilmeğe bir tekli trabzan öreceğiz. Onun yanındaki ilmeğe ikinci tekli trabzanım. Tığıma ipimi alıyorum. Tek seferde çekiyorum. üç ve dört. dört tane tekli trabzan yaptım. Tığıma ipimi alıyorum. Son ilmeğe beş tane ikili trabzan öreceğiz. bir, iki. Tığım sıfır numara bu arada. Söylediğimi hatırlayamadım. Söylemiş de olabilirim. Siz dilediğiniz gibi e, e, elinize hangisi uygunsa o tığı tercih edin. İpinizin kalınlığı arttıkça, tığınızın kalınlığı arttıkça aynı sayıyla çok daha fazla <laughs> büyük. Bakın aradaki farka. Aynı sayılarla ördüm ama birisi kadife ipten, birisi de yine şu an örmüş olduğum pamuklu ipten. Evet, örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan ördüm. Şimdi şöyle bakıyorum. Evet. Simetrik olarak öreceğiz. bir tekli trabzan, ikinci tekli trabzanım, üçüncü tekli trabzan, dördüncü tekli trabzan, dört tane tekli trabzan ördük. Şimdi dört tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç ve dört. Şu son ilmeğime artırma yapıyorum. Yani aynı ilmek içine iki tane sık iğne ördüm. Şöyle yapacağım. İlmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Şu arkadaki ipimi kesiyorum.
Evet. Şimdi ikinci sıraya geçtik. Bir zincir çektim. Aynı ilmek içine bir tane sık iğne yaptım. Yine aynı ilmek içine ikinci sık iğnemi yaptım. Onun yanındaki ilmeği de yine aynı ilmek içine iki tane sık iğne, yani kısacası iki tane artırma yaptım peş peşe. Şöyle örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tığımı ipimi alıyorum. bir, iki, iki tane tekli trabzan yaptım. Şimdi tığımı ipimi alıyorum. Peş peşe artırma yapacağım. Aynı ilmek içine birinci artırmam. Tekli trabzan olarak yapacağız. Bir, şu ikinci artırmam, üçüncü, çift yapıyoruz yani. Dördüncü artırmam ve son olarak beşinci artırmamı da yapıyorum. Beş tane tekli trabzan olarak artırma yaptım. Tığımı ipimi alıyorum. Bir, yanına hemen iki, iki tane tekli trabzan yaptım tek tek. Şimdi bir sık iğne ile devam ediyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ördüm. Şurada kalan iki son iki ilmeğime de sık iğne olarak artırma yapıyorum. Aynı ilmek içine iki tane sık iğne. Evet, şöyle ilk ilmeğime hemen yanındakine gelip ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim ve bir sık iğne. Üçüncü tura geçtik. Bir sık iğne, bir artırma yapıyorum. Siz evde daha rahat bir şekilde örebilirsiniz. Biz video çekerken inanın normalde örmekten çok daha farklı olduğu için hatamız oluyorsa kusura bakmayın. Evet, iki kere bu işlemi tekrar etmiş olduk. Bir sık iğne, bir artırma. Hemen sık iğne ile devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğne ördüm. Şimdi bir sık iğne, bir artırma. Bu işlemi beş kere tekrar edeceğiz. Bir sık iğne, tripoda kolum değiyor. Bir saniye, ona hemen ayarlayacağım. Evet, şimdi bir sık iğne, bir artırma yaptım. Tekrar bir sık iğne ördüm. İkinci artırmamı yapıyorum. beş kere yapacağız bu işlemi. iki oldu. Bir sık iğne, bir artırma, üç oldu. Bir sık iğne, bir artırma, dört oldu. Bir sık iğne, bir artırma ve beş. Şimdi sık iğne ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğne ördüm. Şimdi bir sık iğne, bir artırma, bir sık iğne, bir artırma. Artırma dediğimiz şeyi mutlaka biliyorsunuzdur. Aynı ilmek içine iki tane sık iğne yapmak. Evet ve yandaki ilmeğe geçiş yaptım. İlmek kaydırma ile tamamladım. Şimdi ipimi çıkarmıyorum. Ya da şöyle buradan geçiş yaparken sıkıntı olmasın. Bir tane zincir çekip kestim. Şu elimle hafifçe düzelteyim. Bunu, evet, bu minik anahtarlığı şöyle iki katı birlikte öreceğiz. Evet, şöyle üst üste koyalım. İkisi de düz yönde, yani tersini kullanmadım. Şöyle ya da arkadan başlayalım.
İpimi çekiyorum. Yandaki ilmeğe geçiş yaptım. Çok sıkı olmayacak şekilde <clears throat> pardon şekilde evet bu şekilde şöyle karşılıklı tabanları birleştirerek amigurumi bebek ayakkabısı yapımında da bu teknik kullanılıyor. Tabii ki hiçbir şey, yani hiç amigurumi örmemiş ya da hiç örgü bilmeyen insanlar için oldukça zor bir model ama bakarak da zaten hepimiz öyle öğrendik. İzleyerek birçok tekniği ben anlatıyorum zaten. Evet, bu şekilde birleştiriyorum. Şu uç kısmında dört tane ilmek bırakacağız. Şuraya kadar birleştirip gelelim. Evet, şöyle kenardan on yedi tane ilmek kaydırma yaptım. Şöyle beyaz ipten, tek şey beyaz ipten diyorum, beyaz tabandan örerek yine aynı şekilde ilmek kaydırarak üç, dört, şöyle bakıyorum, dört tane ilmek kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Bir ilmek kaydırma daha yaptım. Hemen yanından devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane de buradan yaptıktan sonra şöyle yine birleştirerek örmeye devam edelim. Evet, şimdi ikisini yine birleştirip öreceğiz. Ee, bu arka kısma kadar bu şekilde ilmek kaydırma yapalım. Evet, bu şekilde ilmek kaydırma yaparak geldim. on yedi tane burada yapmıştık. dört tane tek yaptık. Daha sonra zincir çektik. dört tane daha tek yaptık ve daha sonra on yedi tane daha ilmek kaydırma yaptık. Şöyle içeriden çekeceğim.
Evet. Hemen şimdi bu minik terliğin şu üst kısmını yapacağız şimdi. Pembe ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. yirmi iki tane zincir çektik. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane normal e, sık iğne ördük. Şimdi hemen yandaki ilmeğe üç tane sık iğne öreceğiz. iki ve üç. Yani tek ilmeğe üç tane sık iğne ördük. Yine şurayı tek e, sık iğne örerek her ilmeğe on tane tamamlayalım. Evet, şimdi bir tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. İlmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane ilmek kaydırma yaptıktan sonra bir, iki, iki tane zincir çektim. Şöyle nasıl ortalı olabilir?
Bir tane daha ilmek kaydırma yapacağım. on birdi, on iki olsun. Şöyle tam ortalı olsun. Bir, iki tane zincir çektim. Pardon. Evet. Şurası iyi. Evet. Hemen şöyle aynı hizadan şöyle altından ilmeğimi geri çekeceğim. Üst tarafa. Evet. Burası karıştı. Hemen bakıp geliyorum. Evet, şöyle şuradan devam edeceğiz. Bu sırayı örmüştük. Yine ilmek kaydırma yaparak bu sırayı da tamamlayacağız. Farklı bir işlem yok. Burayı hemen tamamlayıp gelelim. Sıra sonuna kadar. Evet, şimdi hemen ipimi kesiyorum. Evet, şimdi şöyle yapıp buraya dikeceğiz. Sabitleyeceğiz. Evet, şöyle iki kısmı ayarladıktan sonra şuraları tutturup sabitleyeceğiz. Böyle direkt iki taraflı dikmeyin. Çünkü arasına bir şey girmez o zaman. Şöyle iç kısımdan geçerek sabitliyorum. Bakın tek taraftan şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. İkisini bir dikmiyorum. Yani şu iki katı dikmiyorum, yoksa birleşir.
Bu şekilde dikip birleştirelim. Evet, bu minik sevimli anahtarlığımız hazır oldu. Şöyle yakından bakalım. Siz dilerseniz sadece anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Ya da böyle gizli bir bölme olarak <laughs> paranızı katlayıp bu şekilde koyabilirsiniz. Aynı sayılarla daha büyüğünü örerseniz daha büyük bir e, <laughs> terlik cüzdan elde edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı ücretsiz olarak takip edebilirsiniz abone olup. Evet, bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.